Arkadaşlar merhaba, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine hemen hızlıca bir aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Dün video yapamadım, bahsetmiştim. Bu aralar birazcık yoğun geçiyor. O yüzden dün es geçmek zorunda kaldık. Ama bugün şöyle birazcık daha kısa tutarak yine bir açılım yapmak istedim. Yine aklınızdaki kişiler, ex partnerler, sınırlı iletişimi olanlar, görüşmeyenler. Şöyle bir hem genel duruma bakacağız, hem bu bakmadığımız, bakım yapmadığımız sürede kolektif enerjide neler olmuş, neler değişmiş bir onları görelim. Arkadaşlar bu arada videoların altına yaptığınız yorumları okuyorum hepsine. Ben hepsine cevap veremiyorum bazen ama genelini okumaya çalışıyorum. Farklı istekleriniz, talepleriniz de oluyor. Değerlendireceğim tabii ki onları da ama şu an değil. Bahsetmiştim bu, eğer video serisini izlediyseniz. Bu hafta hep böyle aynı tarz enerjiler geldi ve okumalar hep birbirinin devamıymış gibi oldu. O yüzden ben de bunu bozmak istemedim. O yüzden hem bugün hem yarın da aynı şekilde yapacağım. Bu haftayı bu konuyla, bu soruyla kapatacağım. İşte kavuşma olacak mı vesaire falan bunlar. Bakalım eğer yetiştirebilirsem önümüzdeki hafta gündemimizde olabilir. Şimdi hemen yine <clears throat> pardon. Bakalım aklınızdaki kişi bu aralar ne durumdaymış? Kendisiyle ilgili, kendi hayatıyla ilgili neler yapıyormuş? Hemen bir hızlıca buna bakalım. Sonra sizinle ilgili düşüncelerine geçeceğim. Burada bunu hatırlatmak istiyorum tekrardan. Yine izlemeye başlayan arkadaşlarım varsa. Arkadaşlar bu açılımlar kolektif açılımlardır. Yoğun olan enerjiye göre genellikle buradaki okuma gelir. Yani herkes için birebir tutmayacaktır. Uyan yerlerine alın hikayenin. Dönüştürebildiğiniz yerlerini kendi hikayelerinize dönüştürün. Ben genelde zaten kartların anlamlarıyla beraber de vermeye çalışıyorum. Hani direkt açıp burada sadece yorumlama yapmıyorum. Kartların anlamlarına göre kendinize de, kendi hikayenize de uyumlama yapabilirsiniz. Uymayanları da ne yapıyoruz? Evrene iade ediyoruz tabii ki de. Şimdi şöyle bir genel anlamda baktığımda karşınızdaki, aklınızdaki kişi Bir takım şeylere girmiş. Nasıl denir bu? Böyle dank etmiş kafasına. Burada pek sizinle alakalı bir şeyden söyleyemeyeceğim. Bu tamamen kendi hayatıyla ilgili, kendi hayat düzeniyle ilgili aldığı bir takım önemli kararlar olabilir. Bir kısım için şu önemli, bir bağımlılıktan kurtulma durumu var burada. Bu işte herhangi bir kişiye bağımlılık da olabilir. İşte atıyorum kendi bağımsız işini kurmuştur veya çok bağımlılık çalıştırdığı hayatında ailesinden birileri vardır. Hani o bağlılıklardan birazcık böyle kurtulma yoluna gitmiş. Bazıları için direkt olarak bir kötü alışkanlığı da işte uyuşturucu, sigara, alkol vesaire böyle bir bağımlılıktan da kastediyor olabilir. Böyle bir durumun farkına varıp bilincine varıp artık hayatıma bu şekilde devam edemem deyip bunları dönüştürme enerjisinde çok güzel bir başlangıç yapmış bu kendi hayatıyla ilgili bu noktada. Bunun yanında şu anda hayatında hızlı giden, hızlı gelişen bir takım olaylar olabilir, bir takım durumlar olabilir. Böyle birazcık kendisini de kalkındığını, böyle refaha erdiğini hissediyor olabilir. Yani evet artık ben yavaş yavaş durumlarımı toparlamaya başladım. Belki daha önce hem maddi olarak hem de duygusal olarak bir şeyleri yapmaya çok fazla hazır değildim. Belki de kendimi hazır hissetmiyordum. Ama artık hazırım. Ben yavaş yavaş toparlanmaya başladım ve bu durumu da koruyacağım. Dengeleri bozmamaya çalışacağım. Hayatımı kendi, yani burada artık biraz daha kendini sevme, kendinin farkına varma, kendi hayatını iyileştirme. Yani benim hayatım böyle olduğu sürece işte hiç kimseyle mutlu olamayacağım zaten falan gibi bir yapıdan bahsediyorum. Aklınızdaki kişi bu yapıya gelmiş. Çok pardon, şurada bir kadrajı kontrol etmek istiyorum. Evet, fena değil. Hepsini görüyorsunuz sayılır. Şöyle yaparsam tam olacak galiba. Ve burada genel anlamda böyle güzel bir uyanış yaşayan, büyük ihtimalle eril diyeceğim. Çünkü para kralını verdi. Dişil enerji de olabilir. Artık kim için izliyorsanız ona bağlı. Ama hayatında güzel bir dengeleme başlamış. Güzel bir dengeleme almaya çalışıyor yani en azından. Yani bunu belki şu anda hani tam olarak böyle net evet bunu yapmış diyemem ama bu yola girmiş ve kararlılıkla devam ettireceğini söylüyor. Belki de kendi hayatındaki dengesizlikler, onun hayatındaki dengesizliklerden dolayı siz şu anda görüşmüyorsunuz veya aranızdaki problem bunlardan kaynaklıydı. O da bunların çözülmesi için ilk önce benim düzelmem gerekiyor demiş olabilir. Şimdi hemen bakalım, bak aşıklar kartı denk geldi şu anda, kupa onlusu denk geldi. Bunu daha önce okumalarda söylemiştim. Yine söyleyeceğim. Şimdi böyle açılım yapmadan önce şöyle kartları karıştırırken ben şöyle bakıyorum.
Gözüme çarpan kartlar oluyor çünkü böyle burada. Genelde açılımda da onlar şey yapıyor, denk geliyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Hani gözüme çarpan şeyler direkt olarak okumada görmek güzel oluyor. Şimdi bu günlerde, bu aralar sizinle alakalı, sizin özelinizde ne düşünmüş bakalım. Burada çift deste kullanacağım yine. Arkadaşlar çift deste olunca birazcık uzayabiliyor. İsterseniz buraları böyle hızlı şey yapabilirsiniz, atlatabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyorlar? Ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Direkt iki kartla, üstelik kupa ikilisi ve aşıklar kartı ile. Burada bazılarınız için yine böyle bir üçlü durumlar olmuş olabilir veya araya farklı bir şeyler sokulmuş olabilir. Hani üçlü durum derken direkt farklı bir partneri kastetmiyor da olabilir burada. Veya sizin yerinizde işte başka birisini tercih ettim ve gerçekten dünyam başıma yıkıldı. Hani o tam benim kalemim bir insandı ve ben nasıl kaybettim onu, bu halde nasıl getirdim bu işleri gibi düşünceleri olabilir. Kendi iç mahkemesinde şu anda sizle alakalı bunları düşünüyor olabilir. Büyük bir özlem olduğunu görüyorum. Evet, burada birazcık böyle bir seçim yapma durumu söz konusu sanki. Yani birçoğunuz için bu geçerli olacaktır. Karşınızdaki kişinin şu andaki aklınızdaki kişinin pardon şu andaki düşünceleri. Buradan bir dönem öncesinde muhtemelen sizinle başka birisi arasında bir seçim yapmak durumunda kalmış ve yanlış tarafı seçmiş arkadaşlar. Bu zeki arkadaş, <laughs> aklınızdaki kişi. Ve yaptığı seçimden çok pişman olmuş. Sizin gerçekten onun hayatını tamamlayacak insan olduğunuzu ve size hani nasıl kaybettim, bunu nasıl yapabildim, bu çok büyük bir acemilikti diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu ara bunları düşünüyor. Kendi iç mahkemesinde yani size çok haksızlık yaptığının farkında. O benim için bir sürü şey yapmıştı. Bazılarınız için yine geçerli. Belki belli bir zaman onu beklemiş de olabilirsiniz. Hani sabır da göstermiş olabilirsiniz karşı tarafa. Burada çok böyle karşılıklı bir çatı çat kavga gibi bir durumdan söz edemeyiz açık konuşmak gerekirse. Daha çok böyle düşünsel anlamda hani biraz daha böyle bekleme enerjisinde kalmış olabilirsiniz.
Bir şeylerin olacağını umarak ama büyük ihtimalle belli bir yerden sonra siz de gittiniz tabii ki de. İşte o sizin gidişinizden sonra onun da kafasındaki düşünceler bunlar olmuş. Şu anda böyle biraz bekleme enerjisinde. İletişim var mı diye soracağız tabii ki ama şimdilik yani şuraya göre en azından birazcık daha böyle bu bekleme evresi devam edecek gibi görünüyor. Çünkü artık ne yaptıysa, hani nasıl yaraladıysa, nasıl bir şeyle kırdıysa size biraz yüzü de yok gibi. Yani farkında her şeyin. Keşke bir başlangıç hakkımız daha olsaydı onunla. Bu sefer çok daha sağlam bir şekilde başlardık aslında diye düşünüyor. Güzel. Bir de duygu kısmına bakalım. Bu aralar kalbinde sizinle ilgili neler düşünmüş? Yani düşünceler kısmı beyniyle kalbi yer değiştirmiş gibi oldu. <laughs> Bakalım kalbinde, duygularında neler çıkacak? Tekrar söylüyorum. Bunu şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi gözünüzün önüne getiriyorsunuz. Sizinle böyle kalpten bir şekilde konuştuğunu hayal ediyorsunuz. Çünkü direkt saf olarak duyguların okumasını yapacağım. Bu da gelmek istedi. Hatta iki tane birden gelmek istediler. Şunu ayıracağım. Şunu çok merak ettim. O kendi atladı çünkü. <laughs> Bakalım kalp ne diyor olacak. Bak buradan da atladı. Peki. Şunları en son bakacağım. Bazen böyle koyuyorum, buraya dalıyorum, unutuyorum onları açmayı. Evet. Kalbe bakar mısın? Aşıklar. Kupa altılısı. Oo güneş. Hayatımın güneşisin. Sen benim kaybettiğim, kaçırdığım bir fırsatsın. Umarım çok geç kalmamışımdır diyor. Bu kişi daha önceden tanıdığınız birisi olabilir. Sizin çok eskiden beri tanıdığınız birisiyle bağlantısı olabilir ve hayatının ortasındasınız. Yani kalbinin ortasında tam bir güneşsiniz arkadaşlar. Bu kişi gerçekten çok büyük bir farkındalığa varmış. Yani bu çok güzel, bu farkındalığa geliyorlar. Ne kadar sürdürebilirler, biliyorlar. İşte o kısmı önemli gerçi de. Neyse şunları da açacağım. Ondan sonra başlayacağım. Evet, sizinle bir aşıklar altında kupa onlusu geldi. Aile kurmak istediğini söylüyor. Ailesinin siz olduğunu söylüyor.
Ve değnek şövalyesi. Evet, bu aralar kalbiyle bir miktar size karşı tutku çalıştırıyor olabilir. Büyük ihtimalle sizi çok fazla görmüyor olabilir. İletişiminiz çok nadir olabilir. Kimilerinde tamamen kısıtlanmış olabilir. Hiç konuşmuyor olabilirsiniz. Ama kalbi tam olarak dedi ki yani o benim hem siyah tarafımda hem beyaz tarafımda beni dengeleyen kişiydi. O benim hayatımın güneşiydi. Ben onu kaybettim, görmezden geldim. Bu bir fırsattı aslında. Bana sunulmuş olan bir fırsattı ve onu görmezden geldim. Ama tekrardan böyle tutkulu bir şekilde başlatma niyetinde. Para Kralı geldi burada. Hemen arkasından değnek sekizlisi var. Değnek şövalyesi var. Değnek serisi birazcık daha böyle tutkulu şeylere çağrıştırır. Değnek sekizlisi hızlı iletişim, haberdir aslında. Biraz daha böyle sizinle hani bir şeylerin daha çabuk düzelmesini artık bir an önce gelip konuşmak istiyor olabilir. Şurası zaten çok hoşuma gitti. Hani kupa onlusu ve aşıklar. Kupa onlusu bakın burada birbirine sarılmış bir aile vardır. Aşıklar zaten keza anlatmaya gerek yok. Az önceki okumada da gelmişti. Hani düşünceler okumasında da gelmişti. Evet, kalpte böyle çok güzel, çok yani onun için ısıtıyorsunuz diyebilirim. Ve eğer olacaksa, yapacaksam bu işi artık bunu yani tekrardan gideceksem eğer veya biz tekrardan iletişime geçeceksek, eğer bir şekilde beni kabul ederse bu sefer ben artık kendimi tamamladım ve nasıl diyeyim bu daha böyle ayakları yere sağlam basar şekilde bir şeyler başlatacağım. Buna inanıyorum diyor. Şunlar neylerdi? Evet, Azize burada da geldi ve büyücü kartı. O iki tane büyük arkana arka arkaya geldi. Yani diyor ki yani yapabiliriz diyor aslında, başarabiliriz bunu. Eğer beraber, yani sen hala buradaysan, sen hala benimleysen bence üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok diye düşünüyor kalbinde. Evet, böyle bir aklınızdaki kişilerde dedim yani okuma bir şey olarak geldi, seri olarak geldi gerçekten. Hani bu haftanın okuması oldu bu artık. Bunları o şekilde şey yapacağım. Kaydedeceğim oraya. <laughs> Haftanın okumasında bugün diye. Yani yavaş yavaş böyle bir aklınızda düşündüğünüz kişilerde bir ehlileşme söz konusu. Bu ehlileşme kelimesini kötü olarak algılamayın. Hani hayvan mı onlarda falan gibi değil. Biraz daha böyle hani yumuşama, farkına varma, kendine gelme, ne yaptığını, ne istediğini bilme. Burada tabii ki de beni izleyen tarafın yaptığı eylemler çok önemli. Siz birazcık daha böyle sessiz kalmak, biraz daha uzaklaşmak, böyle birazcık daha hani hiç kimsenin vazgeçilmez olmadığını aklınızdaki kişilere hissettirmek gerçekten şöyle bir sallanıp ne yapıyorum ben demelerini sağlıyor. Tekrar söyleyeceğim. Diğer videolarımda da söylemiştim. Ne yapıyorsanız arkadaşlar aynı şekilde devam edin. Yani doğru yoldasınız şu anda. Çok güzel gidiyor.
Sürünsünler birazcık. Peki şimdi duygular, düşünceler falan her şey çok güzeldi. Hayaller, hayaller. <laughs> Keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı, onu yapmasaydım, bunu yapabiliriz. Evet, hazırız, çok güzeliz, harikayız biz. Peki eylem ne olacak? Benim biliyorsunuz en önem verdiğim kısım burası. Bakalım aklımızdaki kişilerin eylemsel anlamda neler yapacaklar? Yakın zaman içerisinde niyet edeceğim. Bunları böyle söylemesi, düşünmesi kolay. Evet, güzel, bazı farkındalıklara da varılmış. Aferin sana, süper. <laughs> Ama işte burada icraat önemli olacak. Yoksa hepimiz düşünüyoruz arkadaşlar, oturup kendimizle ilgili değil mi? Bir sürü şey. Şöyle bir eylem enerjisine de bakalım. Evet. Adalet yerini bulacak diyor ama birazcık daha böyle olduğu yerde kalabilir arkadaşlar. Yani eylem, bir harekete geçmek, bir şeyler söylemek, bir şeyler yapmak. Onun için şu an o kadar böyle korku verici bir şey ki yani uykularını falan böyle kaçırıyorsunuz. O derecede rahatsız aslında. <clears throat> Değnek ikilisi, altına değnek ikilisi geldi. Evet, bir yolculuk var. Yani bir yolculuk var da bir eylem var, pardon. Evet, çünkü artık iyileşmeye de ihtiyacı var. Zor bir dönemden geçtiğinin farkında. Benim ilacım orada diyor ama. Ya aslında burada çok net bir şey söylemedi. Bunun bilgisini tam olarak vermedi kartlar. Fakat şöyle söyleyebilirim. Bunu düşünmek, hani sizinle ilgili yapacağı eylemleri, yani ne yapsam ne etsem diye düşünmek vesaire falan böyle. Bunlar kafasını o kadar fazla kurcalıyor ki. Hem şu anda böyle duran olmasının sebebi bu. Yani birden fazla şey planlıyor. Biraz da sizden çekiniyor anladığım kadarıyla. Biraz fazla gözünü korkutmuş olabilirsiniz. Biraz böyle reddedilme korkusu var. Yani şöyle, hani tek bir şansım var, tek atımlık şansım var. Ve onu da reddederse hani yapabileceğim hiçbir şey kalmayacak. O yüzden çok dikkatli davranmalıyım gibi bir durum söz konusu kafasında. Bir şeyler planlıyor, yapmayı düşünüyor. Öyle çok çok uzun zamanlar değil, belki çok büyük bir şey değil. Hani böyle ufak bir, küçük bir hediye alabilirsiniz yakın bir zaman içerisinde. Küçük bir mesaj alabilirsiniz. Böyle bir haber yollayabilir falan, böyle küçük bir eylem enerjisi var ama öyle ekstra ekstra büyük bir şey de yapacağını zannetmiyorum. Aklınızdaki kişi şu anda dediğim gibi bu toparlanma aşamalarının içerisinde biraz daha duran enerjide.
Evet, ben bir de ortak enerjiye bakmak istiyorum. Ortak enerji için bu sefer 3'er kart alacağım. Her iki tarafın, sizin düşünceleriniz, duygularınız ve karşı tarafın düşünceleri, duygularından bağımsız olarak. Sizler birbiriniz için doğru kişiler misiniz derken yine aşıklar kartı gözüme çarptı. Kupa ikilisi geldi. Şeytan kartı geldi. Kupa ası geldi. Aşıklar bir kez daha geldi. Bakalım burada çıkacak mı? Evet. Kupa kralı. Hayır, bu sefer kabul etmiyorum. Bakalım uyum, aura enerjiniz nasıl? Kartlar bu konuyla ilgili ne diyecek? Arkadaşlar burada sorduğumuz soruya eğer kartlardan herhangi bir cevap alamıyorsak o soruyu tekrar tekrar soramıyoruz, sormuyoruz. Çünkü yani kartlar buna eğer cevap vermediyse bir bildiği vardır diyoruz. Devam ederseniz, üst üste çekmeye devam ederseniz bu sefer böyle saçma sapan cevaplar almaya başlıyorsunuz. Alakasız. Evet. Burada dur şuradan da çekeyim yine. Yine acele <laughs> davranıyorum. Yani şuraya bakarak sadece iki tarafında bu aurasıyla, enerjisiyle ilgili olarak birincisi bir adaletin sağlanma durumu söz konusu. Yani evet siz zaten birlikte olmalıydınız dedi kartlar. Dediğim gibi bazılarınız daha çok eskiden beri tanıyor olabilir. Uzun zaman veya bir dönem aynı, mesela tanışmamışsınızdır ama bir dönem aynı yerlerde bulunmuşsunuzdur. Aynı yerlerde gezmişsinizdir, dolaşmışsınızdır. Yani bir şekilde geçmişten gelen bir bağlantınız var veya işte bir önceki döneminizde, bir önceki hayatınızda yani yarım kalmış birisinde ve tamamlanması gerekiyordur gibi düşünebilirsiniz. Para üçlüsü verdi. Para serisi böyle daha çok maddiyatla alakalıdır ama burada enerji uyumuyla alakalı, ben enerjinizin uyumuyla ilgili açtığım için daha doğrusu para üçlüsü başarılı bir birliktelik kartıdır aynı zamanda. Hani böyle biraz bu şekilde söyleyince iş anlaşması gibi oldu ama o şekilde değil. Yani güzel devamı getirilebilecek hani iyi bir birliktelik anlamını verdi. Şuradan da 3 tane kart alacağım. Güzel aslında, ortak enerji çok güzel. Değnek Prensi. Şimdi evet, değnek altılısı. Hatta tutkulu bir birliktelikte olabileceğini söylüyor. Ve değnek onlusu aynı. Hatta bu tutku sizi yakıp yıkabilir bile <laughs> dedi. Evet. Genel anlamda ortak enerjiniz de güzel. İki tarafında tabii ki her iki tarafından saçmalamaması kaydıyla. <laughs> Evet, okumamız bu şekildeydi. Şimdi klasik tabii ki de ne yapıyoruz? Melek kartlarımızdan ben sadece beni izleyenler için 3 tane mesaj alacağım. Arkadaşlar bu arada okumayı beğendiyseniz videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu sefer başında söylemeyi unuttum sanırım bunu. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu aralar çok yorumları takip edemiyorum. Okuyorum da cevaplayamıyorum. İstediğiniz farklı bir açılım varsa bana fikir verebilirsiniz siz de. Ben genellikle hani sizlerden gelen istek üzerine yapacağım, devam ettireceğim. Fakat şu var, çok pardon, şu kartımı almam gerekiyor. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar, işte hani kendinizle böyle çok kişisel şeyler bu kolektif açılımlarda soramıyorum. İnternet üzerinden, hani online'dan da bakım şu anda yapmıyorum. Böyle bir vaktim yok. Hani sadece yüz yüze bakımlar yapıyorum. İlerleyen zamanda belki olabilir. O yüzden çok kişisel sorularınız için maalesef burada sizin için yapabileceğim bir şey yok. Videonun başlığı size uyuyorsa veya baktınız şöyle açılımdaki kartlar sizin hikayenize uyuyorsa izlemeye devam edebilirsiniz. Demek ki orada sizin enerjinizle uyumlanmışızdır. Yani baktınız olmuyor, tutmuyor. Sizin yaşadığınız şeylerle buradaki anlattığım şeyler bir değil. O zaman demek ki bu size ait bir video değildir. Kapatıp başka bir videoya geçebilirsiniz. Şimdi beni izleyen, abone olan veya olmayan her arkadaşım için, her izleyicim için 3 tane kart alıyorum. Bunlar bizim şans kartlarımız olsun. Bize uyarı veriyorlar çünkü. Hava dokuzlusu en kötüsünü bekleme, kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Burada birazcık daha böyle fiziksel sağlığınızla alakalı da bir durum söz konusu arkadaşlar. Aman dikkat diyoruz. Bazı şeyleri böyle kafanızda çok fazla takmak, büyütmek size ciddi anlamda fiziksel rahatsızlıkları da götürebiliyor. Bununla ilgili bir uyarı verdi. Çark dedi ki olumlu bir değişiklik zamanı. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana dedi. Şu anda geçirdiğiniz bu dönemin, tabii ki de her dönemin bir sonu vardır ama sizin artık bu sona çok yaklaştığınızı söyledi. Dilemeye, istemeye ve niyet etmeye devam edin arkadaşlar. Ve ateş beşlisi birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık dedi. Burada ne demek istediğini ben anlamadım bu kadar güzel iki kartın üzerine, güzel iki uyarının üzerine. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet, bu yol, çıkacağınız yolculukta bir takım pürüzler yaşayabilirsiniz. Bu daha çok böyle şey gibi değil de Aklınızdaki kişi veya partnerinizle alakalı değil de bu kartları çünkü sadece sizler için çektim. Yani sizlere yol göstersin diye çektim. Eğer aranızda böyle yeni bir işe atılmak isteyenler varsa veya hali hazırdaki işini değiştirmek isteyen varsa, işte atıyorum yeni bir proje olur vesaire olur, yeni bir başlangıca gidecek bir yola girenleriniz varsa önünüzde bazı engeller çıkabilir. Bu konuda bir uyarı verdi sadece. Hani gereksiz çatışmalara girmeyin, sakinliğinizi, soğukkanlılığınızı korumaya çalışın. Hayatın yavaş yavaş değişiyor. Bunu sen de göreceksin dedi. Evet, genel hatlarıyla güzel böyle olumlu bir okuma oldu gerçekten. Ben böyle bazen okuma yaparken sinirlenip kızabiliyorum aklınızdaki kişilere. Bu sefer öyle bir enerji hissetmedim. Gayet böyle olumlu yönde bir ilerleme vardı. Evet arkadaşlar, okumamız bu kadardı. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.